Hepinize merhaba arkadaşlar. Hatırladığınız bölümde Minecraft evimi baya baya güçlendirmiştim. İlk bölümü izlemediyseniz yukarıdaki kağıtı izleyebilirsiniz. Yani şimdi arkadaşlar evimi lütfen. Hadi bakın yani evim böyle oldu. İlk şeyde gördüğünüz gibi ev böyle güzel bir tane ev haline getirdim. Çok şeyi bulmaya çalıştım. Evi büyüttüm. Her şeyi yaptım. Burada yatağım var. Hep bir şey çıkıyor. Birazdan uyuyacağım. Çünkü oralar yeri kapladı bu. Evet, her yeri kapladı oğlum. Ben neye basacağımı bilmiyorum. Şöyle kapatalım onları. Şimdi sleep yapacağız biraz. Uyuyacağız. Uyumadım. Çok sırıttım. Lan ya. Tamam, başlıyoruz oğlum ben. Hem ayarları yapamadım ben ayar. Uyuma ayarlarını. Sleep ayarları tasarlamışım. Link. Uyuyacağım diyor lan oğlum. Her yeri kapladı. Bunları gönderelim, çektirmeyelim bari ya. Sonra ben ilk önce size evimi gezdireyim. Evim gördüğünüz gibi böyle. Böyle her yeri yaptım. Evimi süsledim böyle çiçeklerle. Eve kaç puan veriyorsunuz yani? Ev. Nasıl yani? Eve kaç puan verirsiniz? Böyle çiçekleri falan. Abi ben bu eve 190 puan veriyorum. Oğlum o kadar puan yok. O kadar puan yoksa biz de ayarlamayız. Evet, ben o kadar puan istiyorum. Ya uyuyun ya küseyim. Oğlum bunlar küsmesin. Her neyse arkadaşlar. Devam edelim. Minecraft'ta yaptığım bu güzel evi yapmak için kaç yıllar uğraştım. Arkadaşlar Survivor daha zor olmuş. Bunları bulmak için 10 yıl uğraştırıyor adamı.
Aklıma da çok zor buldum. Buraya eklediğim çiçeklerle çok güzel. Bakalım. Ben yine gelecek zombiler. Korkuyorum ne bileyim. Ama bunlar sahnede vurmuyorlar zombiler. Bu gerçekte vuruyorlar zombiler. Dövüyorlar adamı. Ben güneş batıyor. Benim hemen içeriye girmem lazım. Bir kapıyı kilitle, çık çık. Tamam, kilitledik. Şuradaki kapıyı da kilitledik. Çık çık. Bu geceyi burada geçireceğim. İyi geceler ya. Ay, istediğim ya bakın. Şuraya bir koşu kutusu yaptım. Her neyse arkadaşlar, şimdi ya iyi miydi bugün ya? Üf. Niye burada çalışıyorum ki? Hastanede çalışmak çok sıkıcı. Her neyse. Ha, sizi izleyenler, siz de bu videoya like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Az önce bildiğiniz gibi bir sunucunun, benim kanalın sahibi Minecraft videoyu başlatmıştı. Hadi başlayalım bu. Hello, ben de çalışıyorum. Bakın ne yerim var. Bakın her yeri süpürebiliyorum. Bu videoya like atın. Aa, evet, like atın. Abi bana yine lazım. Benim de çok burnum ağrıyor. Evet, sizinle hemen ilgileniyorum. Ne istersiniz? Benim bir şeye ihtiyacım var. Hemen siz benimle ilgilenin beyefendi. Sizinle sonra ilgileneceğim, tamam mı? Geldim beyefendi, hadi benimle. Tamam, geliyorum. Çok hastayım. Hey! Evet, nerede? Şuna bir tane şey yapar mısınız? Neyse, neye gereği var? Gelsin söyler şikayetini. Geliyorum. Çok yavaş yürüyor adam, biraz hızlı yürüsün. Bakın şuradan benim buna ihtiyacım var. Gördüm, o şurada hemen. Heh, bu. Korkmayın. Korkmayın, korkmayın. Bakın sonra ağzını açın. Aa, çok acı, ben bu şey hissetmiyorum. Evet, iyileştiniz. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Teşekkürler. Bir şey değil, bir şey değil. Ben de şu suçuma bir şey koyamıyorum. Kimseye vermiyorum. Bir şey soracağım. Bana bir şey var mı? Siz de iyileştiniz, gidin. Tamam. Oturmayısınız. Oturmasınız iyiydi ya. Her neyse ben aşağıda başka birine daha söz vermiştim. Şunu da fırlatma burayı ya. Fırlatıyorsun sen ama. Gideyim şu adamla ilgileneyim. Bir şey soracağım. Borç yeri nerede? Şu aşağıda, siz burada. Neredeydi? Evet ben geldim. Sizinle ilgileneceğim. Gelin bakalım. Size ilaç vereceğim. Şurada ilaçları. Ben gördüm, ben gidiyorum. Hoşça kalın, siz gidin. Gel bakalım. Şimdi sana ilk olarak bundan vereceğim biraz. Şimdi şundan bir parça alabilir miyiz? Bir parça abi niye kendim? Abi ben yanlışlıkla kendim yemişim de sana vereceğime al. Şunu da koyun şuraya. Hadi gidelim kanka, tamam. Onlar da gittiler ya. Ben de gideyim aşağıdaki diğer şeylerle ilgileneyim. Tamam, hadi bakalım. Aa, merhaba, benim çok hastayım. Şuram çok acıyor. Tamam, ben hemen size bakıyorum. Gelin benimle. Gelin bakalım. O da aynısından alacak. Tamam, o kişiyi de aynısından veririm. Ha. Şimdi size hemen aynısını veriyorum. Alın bakalım. Ya ben de şurada oturayım da. Oturamıyorum. Sana yetmez. Her neyse oturdum. Al bakalım. Hadi korkma, biraz daha gel, tamam. Teşekkürler. Bir de ben burada iş görüşmesi için gelecektim de. İş görüşmesi canım. Bu köpeğin yerine geçmek istiyorum. Hiç hiç süremiyorum. Haklısınız. Onun yerine geçmeniz hemen ben onu söyleyeyim. Şimdi ben hocamla arabayı getireceğim. <laughs> Gelin bakalım. Bakalım. Müdür izin verecek mi? İlk önce köpeğe soralım. Köpek yeni bir gelecek. Nasıl ya? O kişi ben. Abi. Yok artık, bu dolandırıcı, ben bunu getirdim mi? Oy ya, merhaba. Arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bu videoya abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Devam edelim. Hayır, ben olmak istiyorum. Tamam o zaman patronu sorarım. Biri ben mi dedi? Aa patron sen mi geldin? Tabii ki de. Ha kimi mi?
Köpek devam etsin. Nasıl ya, benim devam etmem. Senin dolandırıcı olduğun yüzünden belli oluyor. Nasıl yani? Oha, kafam. Bir daha da gelme buraya. Oh, kafam. İşte bu kadar dediğim oldu. Ben de duyacağım. Oh, kafam. Ben de dövebilir miyim? Kafam sen hiçbir şey yapmadın ki. Tamam battım. Oh, dövdü benim ama neyse. Ama neyse. Oğlum savaş mı var? Ben de dövmek istiyorum adamı. Hey, Allah sana. Aa, ne vuruyorsunuz? Ben gideyim. Ana benim vurmam lazım. Hello. Sana vurmak istiyorum. Ne? Hop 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 hop. Oh. Her neyse benim işim var. Buradayım. Dıt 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 dans edeceğim. Hayır, bu dans etme için değil. Niye bunu geçirmek için? Oh, ben de dövmek istiyorum. Oh. Oh, arkadaşlar bu video lütfen like atın da ben çıkayım. Asla çıkmayacaksınız. Oh, ne vuruyorsunuz? Yani kavga mı? Bu kavga bana göre değil. Oğlum ben iyileşmiştim. Gideyim biraz döveyim. Kendime gelelim. Adamları. Aa, dövecek misiniz beni yani? Evet evet. Oo, bir vuruş ben. Oo, ikinci vuruş ben. Oo, üçüncü vuruş ben. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Kıyafetlerimi almak istiyorsanız bizim tabii ki de Hastane TV kanalımıza abone olmanız lazım. Evet arkadaşlar, Hastane TV kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ben Hastane TV kanalında çok videolar çekiyoruz. Pazartesi, salı falan videolar oluyor. En çok da tabii ki de cuma oluyor. Hadi bakalım, bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.